Herkese merhaba. Unreal Engine'deki 35 node'u anlattığım bir videodur bu. 35 tane popüler node'u anlatıyorum. Açıkçası da bu videoların hepsi shorts videolarından derlenme bir haldedir. Sizden isteğim kanala abone olup like atarsanız, bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalın %80'i abone değilmiş izleyenlerden. İstatistiklerden baktım buna. %17'de falan abone olanlar varmış. Kanal böyle bir 1000 aboneye falan ulaşsın. Çok mutlu olurum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdiden o zaman videoya geçelim. Unreal Engine'da Event Tick ne işe yarar? Event Tick ne için kullanırız? Event Tick Begin Play gibi çalışır. Begin Play'den farklı olarak bu FPS'inize bağlı bir şekilde çalışır. Bu da şöyle bir sorunu ortaya doğurabilir. Eğer FPS'iniz 1000 ise saniyede 1000 defa çalışmasına sebep olacaktır. Bu yani eğer bir partikül spamlamayı Event Tick'e bağlarsanız çok büyük bir hata yapmış olursunuz. Çünkü projenizi inanılmaz kötü bir şekilde optimize, yani çok kötü bir optimizasyon yoluna sokmuş olursunuz. Çünkü FPS'inizle bağlı olacak şekilde nesneler spamlayacaktır sistem. Buradaki delta seconds kısmından ise bunu ayarlayabiliyor. Yani bölerek kontrol altında tutabiliyorsunuz. Event Tick bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese merhaba. 60 saniyede Begin Play. Begin Play oyun bir defa başladığı zaman, yani oyun başladığı zaman bir defa mahsus çalışan bir sistemdir. Kullanım alanı her türlü yerde kullanabilirsiniz Begin Play'i. Bir atıyorum bir efekt çalıştırmak istediğiniz ya da bir print ya bir şey yazdırmak istediğiniz bu tarz şeylerde kullanabilirsiniz. Widget'larda olsun, blueprint'lerde olsun, ses dosyalarında olsun her şey için kullanabilirsiniz. Amacı şudur. Buradaki node'da bağladığınız şeyi oyun başlayınca çalıştırmak. Tabii diyebilirsiniz ki bu bir defa çalıştırdığı node bitti mi, daha çalıştıramaz mı? Hayır, çalıştırabilir. Siz onun eğer bir for döngüsü ya da bir döngü içerisinde yapmışsanız çalışabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Event Hit ne işe yarar? Event Hit bir araçla bir nesneyle çarpıştığımız zaman bunun collision bilgisiyle bize ne olduğunu dönen bir node'dur. Event Hit ile çarptığımız şeyle alakalı detaylı bilgiler, çarptığımız nesnenin hangi parçasına çarptığımıza dair bütün her şeyi elde edebiliriz. Event Hit kullanımı çok basittir. Çok gelişmiş bir sistemdir. Çarpışma sistemlerinde kullanılması gereken bir altyapıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Herkese merhaba. Unreal Engine'de Custom Event nedir? Custom Event bizim kendimiz belirlediğimiz eventlerdir. Yani olaylardır. Custom Event'ler görmüş olduğunuz gibi burada 4 tane farklı Custom Event oluşturdum. Bunların sebebi de şu. Bunlar multiplayer şu üçü replicate konusunda önemli bir. Bunu replicate ile alakalı ders çekersem gösteririm.
Custom event bizim belirlediğimiz olayla ilgili bir olayın oluşmasını sağlar. Yani bir tetiklenmeyi bizim belirlediğimiz süreçle oluşturur. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Unreal Engine'de branch. Branch if sisteminde çalışır. Bulunduğu kondisyon eğer true ise true hattı çalışır. Eğer false ise false hattı çalışır. Çalıştırma tek bir çalışma pini bulunur. Bir tane de kondisyon pini bulunur. Buraya siz bir variable bağlayabilirsiniz ya da bir herhangi bir yerden gelen boolean değerini bağlayabilirsiniz. Çağırması da çok basit. B'ye basıp sol tıkla, mouse'unuzun sol tıkıyla bir yere tıklarsanız branch'i çağırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Unreal Engine'de delay. Delay belirlediğiniz süre içerisinde bir sistemde durdurma sağlar. Bu da şu işinize yarayabilir. Diyelim ki bir, nasıl diyeyim, bir sistem yazdınız ve bunun belli bir süreli bir animasyonu var. Animasyon bitene kadar sistemin devam etmesini istemiyorsunuz. Bu tarz durumlarda kullanabilirsiniz. Buradaki duration değerini isterseniz bir variable'dan çekebilirsiniz, isterseniz manuel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradaki belirlediğiniz değer geri sayım bittiği zaman buradaki pin çalışır. Bu sayede de sistem devam eder. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'da Sequence. Sequence diyelim ki Begin Play ya da başka bir şeyden tek bir tane execute çıkışı alabiliyorsunuz. Bu durumlarda sizin çıkışınızı istediğiniz kadar sayıya çoğaltabilmesini sağlayan bir node'dur. Buradaki add pin'e tıklayarak birden fazla çıkış alabilirsiniz. Dediğim gibi sadece tek bir çıkışta izin veren sistemlerde bunu kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben sonraki hatta bağlarım. Bu şekilde her bir çıkış aynı anda start verir. Diğerinde diğerinin durumunun oluşması gerekir ki, diğer node'un oluşması gerekir ki sonraki hatta geçsin. Ama bunu da direkt çıkışları verebilirsiniz. Unreal Engine'de Do Once node'u ne işe yarar? Do Once node'u resetlenene kadar sadece bir defa çalışır. Yani resetlendiği zaman tekrardan çalışma hakkı doğar. Çalıştırma sistemi şöyledir. Bir execute pininden girişi alır. Sonra compile pinindense sadece bir defalık bir çalıştırma gönderir. Bu sayede de sistem sadece onun node'u bir defa çalıştırmış olur. Buradaki node'u. Peki diyebilirsiniz siz bunu bir tekrar kullanmak istiyoruz. Buradaki reset pinle de başka bir sistem bağlayarak sistemin resetlenmesini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Print string oyun yaparken çok önemli bir node'dur. Oyunları debug ederken çok kıymetli bir node'dur bizim için. Bir tane execute pini bulunur ve buradaki inString değerine siz isterseniz bir yazı ya da isterseniz hatanın ne olacağını belirleyen bir yazı da yazabilirsiniz. Burada onunla alakalı ne kadar süre görüneceği, hangi renkte olacağı, loglarda görünecek mi, ekranda görünecek mi tarzı ayarlar yapabiliyorsunuz.
Bu sayede bu sadece oyunun development kısmında, oyunun debug kısmında görünür. Oyun build alındığı zaman görünmez hiçbir şekilde. Debug sürecinde çok önemlidir. Bir şeyin çalışıp çalışmadığını bununla anlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'de for loop belirlediğiniz indeksler arasında bir for döngüsü kurur. Bu kurulan for döngüsü her bir indekste çıkış almak istiyorsanız buradaki node'u kullanırsınız. Bu sayede hangi indekste olduğunuzu anlayabilirsiniz. Burada da her bir indeks geçişinde, yani diyelim ki burada 1'den 10'a kadar bir for döngüsü yapmak istiyorsunuz. Bir değerinden 10'a kadar her bir aşamada buradaki pin çalışır. Bu compile pin de işlem bittiği zaman, yani 10'a geldiği zaman çalışır. Bununla bir timer gibi kullanabilirsiniz. Bunu her bir aşamada tekrar tekrar kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'de Play Sound 2D. Play Sound 2D başla çalışıldığı zaman içerisinde bulunan müziği çalıştırır ya da ses dosyasını. Buradan müziğin volümünü, diğer ayarlarını da yapabilirsiniz. Ne kadar süreli başlamasını. Bu şekilde siz oyununuzda ne seslerini çalıştırmak istediğinizi kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese merhaba. Unreal Engine'de Lerp. Lerp değerini şu şekilde kullanırız. Biz bunu bir timeline ile kullanırız. Bu sayede ne olur? Timeline'daki belirlediğimiz süreyle iki değer arasında geçiş yapmayı sağlarız. Yani şöyle, timeline'daki time şeyini alfa değerine bağlarız. Biz de diyelim ki burada 60'a 100 diyelim ki biz bunu burada o timeline doğrultusunda çıkış alırız. Yani timeline'ımız diyelim ki 2 saniyede böyle yavaş bir akışa sahipse burada da 60'tan 100'e yavaş bir geçiş olur. Lerp'ün kullanım amacı budur. Lerp'ün birkaç farklı kullanımı da vardır. Bu tamamen float için, bunun vektörü, transformu, bu tarz şeyler için de olan var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba. Unreal Engine'de Random Float in Rate nodu ne işe yarar? Belirlenen minimum ve maksimum değer arasını siz belirlersiniz. Minimuma diyelim ki 60, maksimuma da 120 yazdınız. Bu verdiğiniz değerler arasında rastgele bir şekilde bir sayı seçer, bir float değer seçer. Bunu da value çıkışından verir. Return value'den dışarı verir. Kullanımı çok basittir. Kullanım için isterseniz burada bir variable'a bağlayabilirsiniz. İsterseniz buradaki değer üzerinden de yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Herkese merhaba. Unreal Engine'de Create Widget. Create Widget ekrana bir şeyler çizdirmek istediğimiz zaman kullandığımız bir node'dur. Kullanımı çok basit. Buradaki class kısmından widget'ımızı seçiyoruz. Sonra Add to viewport diyerek bunu ekrana çizdiriyoruz. Execute ile çalışır başlangıç pini, bir tane execute vardır pini. Buradaki owning player sistemi ise Diyelim ki multiplayer bir oyun yapıyorsunuz ve başka bir oyuncunun ekranına bir şey çizdirmek istiyorsunuz. Herkese değil, sadece ona çizdirmek istiyorsunuz. Buradan onu seçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Do as Save Game Exits nodu ne işe yarar? Unreal Engine'de save sistemi slotlardan oluşur. Yani slot slot ilerler. Yani eğer siz bir önceki slota dönerseniz eskiye dönmüş olabilirsiniz save'de. Çalışma prensibi çok basit. Bir execute giriş pini, bir tane de execute çıkış pini bulunur. Bunu ne için kullanırız? Biz aktif slot bulunup bulunmadığını kontrol etmek için kullanırız. Buradaki slot name'inden kontrol ederiz. Yani bu isimde bir slot var mı sorgusu göndeririz açıkçası. Branch'in slot sorgusu gönderen hali gibi bir şey. Zaten branch noduyla kullanılır. Buraya branch çıktısı eklenir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese merhaba. Unreal Engine'de Quit Game. Quit Game nodu oyundan çıkmaya yarar. İsminden de belli. Diyeceksiniz bu videoyu niye çekiyorsun? Her nodu açıklamaya çalıştığım bir serideyiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Unreal Engine'de Clamp nodu. Clamp nodu value değeri eğer ki minimum ve maksimum değer arasında sabit ise burada çıkış alabilir. Yani buradan çıkışı verebilir. Eğer sayı daha büyükse çıkış veremez. Böyle çalışır. Yani minimumdan eğer büyük ise sorun yok da maksimumdan büyükse çıkış veremez. Eğer minimumdan küçük ise yine çıkış veremez. Burada yine aynı olay rotasyon ve vektör verileri için de geçerlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Save Game to Slot nodu ne işe yarar? Bu node oyunu save alırken kullandığımız bir ana node'dur. Bu sayede save işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi şu şekilde çalışır. Siz bir tane save game diye bir blueprint oluşturursunuz. Oluşturduğunuz blueprint'i burada object referansı olarak verirsiniz. Burada da slot name'ini belirlersiniz. Slot name'i belirlememizin sebebi Unreal Engine'de save sistemi slotlardan oluşur. User index ise tek oyunculu bir oyunda save sistemi yapıyorsanız burada hangi oyuncunun verisini save edeceğini belirler. Sıfır her zaman tek oyunculu oyunlarda ana karakterdir. Görmüş olduğunuz gibi bir branch'e bağlanabilecek şekilde ayarlanmıştır. Çünkü eğer save işlemi gerçekleşirse buradaki çıkışlardan true ya da false durumu alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'de Cast to nodu. Cast to her türlü şeye cast edebilirsiniz. Ederken çok dikkat etmeniz gereken bir tek şey var. Object referansını veremezseniz cast işlemi başarısız oluyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Cast işlemi ne işe yarar peki? Cast işlemi ben burada örnek olarak karaktere castledim. Karakterin içerisindeki her şeye cast ederek erişebiliriz. Bu İster max walk speed olsun, isterse de karakterin boyutu olsun. Her şeye erişebiliriz castlediğimiz zaman. Tabii castleme işlemi çok performanslı olan bir şey değildir. Çünkü karakterin içerisindeki kodlar, diyelim ki birkaç gigabaytlık kod bulunuyor ve siz bunu bir küple castlediğiniz zaman artık küpte birkaç gigabaytlık koda erişebilir halde olduğu için dosya boyutu artmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Get Player Character nodu ne işe yarar? Bu node aktif olan player indeksteki karakter indeksiyle çalışır. Buradaki indeks numarası 0 olduğundan bizim aktif olan karakterimizi belirler. Eğer 1, 2, 3, buradaki siz kaç tane oyunuzda karakter varsa onun indeksleriyle çalışır. Buradaki return value kısmından ise her türlü karakterle ilgili veriyi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Destroy nodu, Destroy Actor nodu şu işe yarar ve belirlediğiniz karakteri destroy eder. Neden kullanırız? Dediğim gibi destroy işlemi için kullanırız bu nodu. Target kısmından hangi aktörün destroy edeceğini seçersiniz. Self olduğu zaman kendisini destroy eder. Siz eğer başka bir karakteri destroy etmek istiyorsanız onun referansını vermeniz gerekir. Diyebilirsiniz çok basit bir node. Niye bunu anlatıyorsun? Tüm node'ları anlatmak gibi bir planım var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Spawn Actor from Class nodu ne işe yarar? Belirlediğiniz yerde bir aktörün spawnlanma işlemini gerçekleştirir bu node. Burada siz class'ta hangi aktörü spawnlamak istediğinizi seçersiniz. Burada spawn transform verisinde ise siz hangi konumda, hangi boyutta, hangi rotasyonda olacağını belirlersiniz spawnlayacağınız aktörün. Collision kısmında da collision'ın ne olacağını belirlersiniz. Yani collision'ı etkileşime girsin mi, girmesin mi, bu tarz şeyleri belirlersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de matematiksel işlemler. 4 tane farklı işlem bulunur. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Normal matematiksel işlemler. Bu node'ları kendimiz istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Her bir istediğiniz node'u sağ tıklayıp buradan istediğiniz her türlü şeye çevirebilirsiniz. İsterseniz bir integer değeri, isterseniz bir vektör değeri aldırtabilirsiniz. İşlemler bu kadar basittir. Her türlü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Unreal Engine'den Flip Flop. Flip Flop kullanım amacı şudur. Diyelim ki siz bir tane pause menü yaptınız. ESC tuşuna bastığınız zaman oyunun durup geri gelmesini istiyorsunuz. Bunun için kullanılır. Üzerinde 3 tane çıkış pini bulunur. Bir tanesi A, bir tanesi B. Buradaki A pini ilk çalıştırma pinidir. İlk basışta A pini çalışır, ikinci basışta B pini çalışır.
Burada bir boolean döner. Eğer is a mı diye bir eğer ilk sefer doğruysa burası true döner. Bunu bu şekilde bir mekanik yapabilirsiniz istediğiniz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Unreal Engine'de Open Level nodu ne işe yarar? Open Level nodu multiplayer ya da normal bir oyun yaparken kullandığımız bir node'dur. Multiplayer'da da kullanılır. Map işlevi şudur. Map yüklemek. Herhangi bir şekilde bir map yükleme işlemi yapıyorsanız bunu kullanırsınız. Yani diyelim ki main menüden oyun map'ine bu şekilde geçebilirsiniz ya da map'ler arasında da geçiş yapabilirsiniz. Multiplayer'ı belirtmemin sebebi buradaki options kısmına siz slash listen yazmanız gerekiyor. Slash mıydı? Yok, soru işareti listens yazmanız gerekiyor. Bu şekilde çalışır. Çok basit bir şekilde çalışır. Buraya girdiğiniz map ismini açarak işlevi tamamlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'de Launch URL nodu ne işe yarar? Launch URL nodu girdiğiniz URL kısmındaki linki açar. Çalışma sistemi çok basittir açıkçası. Buraya diyelim ki siz bir oyununuzda bir reklam yaptınız ya da Discord adresinizi yönlendirmek istiyorsunuz ya da YouTube kanalınıza yönlendirmek istiyorsunuz. Bir buton vardır menüde. Ona tıkladığı zaman kendi sayfanıza yönlendirmek istiyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok basit tabii ki de kullanımı. Bir tane execute çalıştırma pini bulunur. Bir de URL string tipinde bir girme kısmı bulunur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'de Launch Character nodu ne işe yarar? Launch Character kodu çok basittir. Belirlediğiniz karaktere bir itme kuvveti uygular belirlediğiniz açı içerisinde. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Siz bunu oyununuzda bir dash mekaniği yaptıysanız onun için kullanabilirsiniz. Başka oyununuzda bir launchpad varsa, bir zıplama rampası varsa o tarz bir şey için kullanabilirsiniz. Buradaki velocity değerlerini değiştirerek karakterinizin hangi eksende bir hızlanma gerçekleştireceğini belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Set Simulate Physics nodu ne işe yarar? Objenin simülasyonunu değiştirmeye sağlar. Yani normalde objemiz sabit dururken artık simüle edilebilir halde olur. Bunu tabii target kısmını bağlamanız gerekmektedir. Target kısmı eğer ki zaten o blueprint dosyası set simulate edilecekse, yani simülasyonu başlatılacaksa gerek yok ama başka bir obje ise onun referansını bağlamanız gerekmektedir. Şuradaki simulate tiki tiklendiği zaman simülasyon gerçekleşir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Unreal Engine'de Set Timer by Event node'u. Bu node'u şu amaçla kullanırız. Biz buradaki event kısmına bir tane event bağlarız. İster custom event, istersek başka bir event'i bağlarız. Buradaki time kısmı dolduğu zaman sistem event'i tetikler. Buradaki loop eğer tikli değilse bu sadece bir defa çalışır. Eğer tikli ise birden fazla çalışır. Buradaki kısım ise FPS'e bağlı olup olmayacağını belirlememizi sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Execute Console Command node'u ne işe yarar? Bu node şu şekilde çalışır. Unreal Engine içerisinde bulunan tüm kodları, komutları buradan yönetebilirsiniz. Yani yönetebilirsiniz dediğim şey şudur. Diyelim ki bir butona bastığınız zaman oyundaki gün döngüsünü değiştirmek istiyorsanız siz buraya bir şey ayarlarsınız ve otomatikman o şey komut oluşur. Yani bu tamamen Unreal Engine içindeki konsolla erişmenizi sağlayan bir node'dur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Set Visibility node'u ne işe yarar? Bu görünürlüğünü ayarlamamızı sağlar node'un. Bu şekilde çalışır. Siz buradaki target'a objeyi verirsiniz. Tabii ben burada bir test blueprint'inde olduğum için default screen root'u alıyor. Tabii burada bir objesi olmadığı için. Buradaki boolean'lar bu tamamen görünürlüğünü ayarlamanız için. Görünür olacak mı, olmayacak mı? Tiksiz olursa visibility'si kapalı olacağı için görünmez olacak. Buradaki ise bundan ana objeden child'lanmış objelere etki edip etmeyeceğini belirliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Get Player Controller node'u bizim buradaki player indeksimizdeki player numarası neyse onu o player'ın verilerini getirir. Yani biz buradaki return value'den o player'la alakalı verilere erişebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Set Actor Hidden in Game node'u ne işe yarar? Bu node oyun içerisinde aktörümüzün görünüp görünmediğini belirlememizi sağlar. Target kısmından belirlediğiniz aktörün referansını bağlarsınız. Buradaki New Hidden kısmı ise tikli ise oyun içerisinde görünür, tiksiz ise oyun içinde görünmez olarak ayarlamanızı sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Line Trace by Channel node'u, bu node şu işe yarar. Özellikle bu by channel node'u belirlediğiniz start ve end noktalar arasında düz bir çizgi çizer. Bu çizgi üzerinde eğer bir çarpışma durumu varsa bunu return value'den çarpıştı olarak verisini verebilir. Bir de burada hit out hit kısmından ise bunun detaylarını alabilirsiniz. Burada visible'ını ayarlayabilirsiniz. Hangi objelerle çarpışıp çarpışmayacağını, yani görünür mü yoksa sadece kamera türü böyle objelerle çarpışıp çarpışmadığını belirleyebiliyorsunuz. Burada ise ekranda görülüp ne kadar görülebileceğini ayarlayabiliyorsunuz.
Bir sürü ayarı var. Kendiniz incelediğiniz zaman daha iyi sonuçları öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Unreal Engine'de Get All Actor of Class nodu ne işe yarar? Bu nodun kullanım amacı şudur. Herhangi bir aktöre blueprint içerisine erişmenizi sağlar. Burada hangi aktörü seçmek istediğinizi belirlersiniz. Gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğunuz tüm aktörleri seçebilirsiniz. Burada da o Out Actors kısmından da o aktörle alakalı verilere erişebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.